Fikir Turu'nun yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört tarihli Türk Savunma Sanayini Nasıl Okumalıyız başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Doçent Doktor Merve Seren, seslendiren Velican Demirel. Küresel silah ticaretine ilişkin verileri takip eden Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün Mart ayında açıklanan son raporunda Türkiye, dünyanın en büyük on birinci silah ihracatçısı olarak yer aldı. Bu önemli alana son yıllarda toplum olarak da artan bir ilgi gösteriyoruz. Bazılarının ilgisi teknik bilgi düzeyinde oluyor. Bu entelektüel kitleyi daha ziyade teknoloji meraklısı olarak addedebiliriz. Savunma fuarlarına gidip literatürü ve basını çok yakından takip ediyorlar. Sürekli bir araştırma halindeler. Kafalarındaki temel soru, dünyada askeri ve sivil teknoloji ne düzeyde, nereye evriliyor ve Türkiye olarak biz bu teknolojiyi neresinden yakaladık? Mukayeseli analiz yapabilen bu kitlenin bir kısmını mütemadi tatminsiz negatif eleştirenlerle ümit var pozitif eleştirenler teşekkül ediyor. Malum bu kitle her bir yeni ürün lansmanında birbirleriyle sosyal medyada derin bir münakaşaya tutuşuyor ve savlarını hep teknik yönleriyle izah ve kanıtlama çabası içerisine giriyorlar. Savunma sanayisine aşık olanlar. İkinci grup toplumsal ilginin sahiplerini Türkiye'nin coşkulu kitlesi olarak tarif edebiliriz. Bu kitleyi savunma sanayini geleneksel ve geleneksel olmayan medya kanallarından takip eden ancak üst düzey teknik bilgiden yoksun oldukları için sunulan bilginin içeriğine ve mesajına bakmadan her haberi büyük bir coşkuyla karşılayanlar oluşturur. Başka bir yönüyle bu grubu Türkiye'nin başarısına aç ve aşık fakat biraz duygusal bir perspektife sahip olanlar şeklinde niteleyebiliriz. Örneğin bu gruptakiler herhangi bir ürünün test performansını izledikten sonra bu ürüne envantere girmiş muamelesi yapıyor. Türkiye'nin artık tüm dünyaya kafa tutabilecek bir seviyeye yaklaştığını iddia ediyorlar. İyi niyetli fakat yetersiz teknik bilgiye sahip bu kesimin muhtemel bir aksaklıkta hayal kırıklığına uğrama ve reaksiyoner davranma ihtimali yüksek olduğu hatırda tutulmalı. Öte yandan bu coşkulu kitle için savunma sanayinin ulusal kimlik meselesi haline geldiğini söyleyebiliriz. Savunma sanayisini araçsallaştıranlar. Üçüncü grup toplumsal ilgiyi, iktidarın işine yarayacağını düşünerek savunma sanayini araçsallaştıranlar teşkil ediyor. Bu araçsallaştırma, negatif yahut pozitif yönlü bir politik ajanda kapsamında inceleniyor. Malum siyasi motivasyon zaferlerden beslenir ve bu anlamda milli savunma sanayinin son yirmi yılda kat ettiği mesafe büyük bir siyasi şölene dönüşür. Tabii bu zaferden rahatsız olanların gözü en ufak bir hata ve aksamayı gözler.
Ürün performansında ortaya çıkan muhtemel bir zafiyet yahut ürün teslimatında meydana gelen olası bir gecikme, böylesi kesimler için büyük bir hezimet söylemine dönüşür. Dolayısıyla savunma sanayi, siyasi partilerden sivil toplum kuruluşlarına kadar ideolojik bir ayrışmanın arasında kıvranıp duran bir meta haline gelir. Oysa bilmezler ki savunma sanayi, partiler üstü yaklaşılması gereken bir ulusal güç enstrümanıdır. Savunma sanayisinin akademisyenleri. Dördüncü grup toplumsal ilgi ise mevzuyu akademik bağlamda oturtma çabasında olan, mevzuyu ilmi pencereden analiz edenler oluşturur. Bu kitle daha ziyade savunma sanayini multidisipliner ve interdisipliner açıdan inceleyen kişilerden müteşekkildir. Dolayısıyla savunma sanayi, siyasi, askeri, ekonomik, diplomatik, teknolojik, ticari ve sosyokültürel bir olgu halini alır. Tüm sınıflandırmalar içerisinde mevzuyu daha bilimsel ve objektif yaklaşımla inceleme çabasında olanlar, akademik perspektifi haiz olanlardır. Elbette akademisyenlerin yahut akademik araştırmacıların da kendilerine ait ön yargıları, bilişsel körlükleri vardır. Ancak veri merkezli bilimsel yaklaşım, doğası itibariyle söz konusu ön yargıları belirli düzeyde sınırlama kabiliyetine sahiptir ve ortaya daha az çarpıtılmış bir resim çıkmasına yardımcıdır. Bu akademik perspektiften hareketle, Türk savunma sanayinin halihazırda geldiği aşamayı pejoratif bir yaklaşımla karalama çabalarının içi boştur. Savunma sanayisini doğru yere oturtmak. Elbette Türk savunma sanayinin gelişim serüveninin neden bu kadar geç kaldığını aktör, zaman ve koşullar çerçevesinde tarihsel nedenlerle eleştirel bir pencereden açıklamak mümkündür. Ancak şu anda kendi eğitim ve savaş uçağını, helikopterini, kamerasını, hava ve füze savunma sistemlerini, mühimmatını, radarlarını, kameralarını, simülatörlerini, zırhlı kara araçlarını, tanklarını, obüslerini, insansız hava araçlarını, insansız deniz platformlarını, sahil güvenlik botlarını, savaş gemilerini ve daha nicelerini yapan bir savunma sanayini küçümsemek ve eleştirmek büyük bir haksızlıktır. Bunu birkaç nesnel argüman üzerinden şu şekilde açıklayabiliriz. Birincisi, Atatürk yeni cumhuriyeti kurduktan hemen sonra hem devlet hem özel sektörü, bireysel müteşebbisleri, Hürkuş, Killigil, Zümre, Demirağ ve diğerleri, savunma sanayinin teşekkülüne yönlendirmiş, teşvik ve kaynak aktarımı konusunda çok güçlü bir portre ortaya koymuştur.
Ancak Atatürk'ün vefatı ve hemen akabinde cereyan eden İkinci Dünya Savaşı, Türk sanayini önce duraklama, sonra gerileme dönemine sokmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında Türkiye bir tercih yapmak durumunda kalmış ve A B D'nin başını çektiği Batı Kutbu'na dahil olmuştur. Ankara'nın bu tercihi, A B D ve diğer batılı müttefiklerin Türkiye'ye savunma sanayinde ihtiyaç duyduğu ürün ve platformları hibe etmesini sağlamıştır. Bir anlamda Türkiye'nin güvenliği, Batı'nın güvenliği anlamına geldiği için Türkiye'ye Sovyetleri çevreleme politikasında tam bir üs misyonu yüklenmiştir. Bu esnada A B D, Türkiye'ye sadece savunma sanayi ürünleri hibe etmekle kalmamış, aynı zamanda Marshall Yardımı ve Truman Doktrini çerçevesinde büyük bir finansal sermaye lütfetmiştir. Ne var ki Türkiye'nin NATO'nun güvenlik şemsiyesi altına girdiği bin dokuz yüz elli iki yılından sonra işler yavaş yavaş değişmeye başlamış, Ankara'nın varsaydığı karşılıklı bağlılık kısa süre sonra tek kaynak bağımlılığına dönüşmüştür. Tek kaynak bağımlılığının sonuçları ve dönüm noktası. Türkiye'nin bu tek kaynak bağımlılığının sonuçları Adnan Menderes'in ikinci A B D ziyareti bin dokuz yüz elli dokuz esnasında iyice hissedilmiştir. Zira dış kaynak arayışında olan Menderes'e Türkiye'ye verilen yardımların artık rahatsızlık yarattığı açıkça telaffuz edilmiştir. Hemen akabinde gelen Küba füze krizi ise ikinci darbe olmuştur. Zira Sovyetler Birliği'ni karşısına alan Ankara, Kennedy-Kruşçev arasındaki gizli müzakere sürecinden bir haber rolünü oynarken, A B D bir anda füzeleri Çiğli'den çekeceğini duyurmuştur. Olaylar silsilesi içerisinde esas darbe bin dokuz yüz altmış dört yılında gelmiş, Kıbrıs Türklerine yapılan mezalime garantör ülke sıfatıyla son vermek isteyen Türkiye'ye sert bir ikaz gelmiştir. Dönemin A B D Başkanı Johnson, Başbakan İnönü'ye atfen kaleme aldığı mektubunda Ankara'nın Kıbrıs'a olan olası bir müdahale kararında A B D ve NATO müttefiklerinin sistemlerini kullanmaktan men edileceğini ve böylesi bir teşebbüsün bedelinin ağır olacağını iletmiştir. Bu tehdide rağmen Ankara, bir on yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirmiş ve müteakiben A B D'nin bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasındaki silah ambargosuna maruz kalmıştır. O günlerden bugünlere gelindiğinde Ankara her daim batılı müttefiklerinin açık yahut örtülü ambargosuna maruz bırakılmış, en ufak bir dış politika mevzusunda savunma sanayi üzerinden caydırılmış yahut cezalandırılmıştır. Eğer ki iki bin dört yılındaki Savunma Sanayisi İcra Komitesi toplantısında yurt dışı hazır alımlar iptal edilip, ihtiyaç duyulan sistemlerin yurt içinden karşılanmasına karar verilmemiş olsaydı, Ankara'nın tek kaynak bağımlılığı halen devam ediyor olurdu.
O zaman ne Türkiye'de ne de Suriye ve Irak'ta terörizmle mücadele operasyonlarımızı bu kadar rahat icra edemezdik. Savunma sanayisinin beş çıktısı. Dolayısıyla milli savunma sanayindeki gelişmenin ilk çıktısı, Türkiye'nin öz savunmasını idame ettirebilecek seviyeye ulaşmasıdır. Kuşkusuz bunu yüzde yüz operasyonel bağımsızlık şeklinde yapması mümkün değildir. Ancak unutulmamalıdır ki bugün dünyanın en büyük silah ihracatçısı ülkeler dahi stratejik otonomiyi tam anlamıyla kazanamamıştır. Zira teknoloji hiçbir ülkenin yahut şirketin tek elinde değildir. Sistem doğası gereği karşılıklı bağlılık prensibiyle hareket etmektedir. Örneğin F otuz beş Eurofighter Typhoon gibi kritik projeler hep ortaklık bazlıdır. Keza bugün Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın İHA ihtiyacına İran büyük destek sunmaktadır. İkinci mevzu, Türkiye'nin savunma sanayi ürünlerini gerçek muharebe meydanında deniyor olmasıdır. Bu bağlamda Türkiye, Suriye, Irak, Ukrayna, Azerbaycan, Libya ve diğer birçok savaş ortamında test edilmiş ve rüştünü ispat etmiş ürünler yelpazesi ortadadır. Dolayısıyla Türk savunma sanayinin başarısı farazi değil, taktik, operasyonel ve stratejik zaferlere imza atan somut çıktılarla karşımızdadır. Aynı şekilde Türk şirketlerinin dünyanın en büyük yüz savunma şirketi arasında konumlanması, söz konusu ürünlerin yurt içi, dışı, denenmişliği ve güvenilirliğinde dikkate alınan bir başka kriterdir. Üçüncüsü, Türkiye'nin müşteriden üreticiye dönüşmesiyle birlikte artık savunma pazarına giriş yaptığı. yüz seksen beş ülkeye platformlarını, ana ve alt sistemlerini ihraç ettiği dikkate alınmalıdır. Her ürün ve her kıtada istenilen pazar performansı yahut müşteri portföyünü elde etmek için henüz erkendir. Ancak insansız sistemlerde yakalanan başarı, küresel pazardaki dengeleri alt üst etmiştir. Bu bağlamda Türkiye için savunma sanayi artık önemli bir gelir kalemine dönüşmeye başlamıştır. Bu gelirin ise doğrudan ekosistemin altyapısını güçlendirmek üzere Ar-Ge, Ürge ve Ar-T için harcandığı vurgulanmalıdır. Dördüncüsü, Türk savunma sanayi ülkede yeni bir okur yazarlık akımı başlamıştır. Artık savunma okuryazarlığı yahut teknoloji okuryazarlığı şeklinde ifade edilen iki trend açığa çıkmıştır. Bu okuryazarlık savunma sanayinin sadece mühendislik değil, multidisipliner ve interdisipliner bir yaklaşımla ele alınması gerektiği bilinciyle doğmuştur. Nitekim bugün devlet, söz konusu okuryazarlık projesi kapsamında hem birçok online eğitim vermekte hem de savunma sanayi çalışanlarından teşekkül ettirilen gruplarla üniversitelerde eğitimler ve seminerler düzenlenerek interaktif bir yaklaşımla doğrudan öğrencilere ulaşmaktadır.
Beşincisi, Türk savunma sanayi özellikle son birkaç yıldır savaş zamanı anlayışından sıyrılmış, barış zamanında da icra edilecek bir milli teknoloji hamlesine dönüştürülmüştür. Bu yönüyle savunma sanayi, milli güç unsurları arasına konumlanan bir ulusal kimlik unsuruyla özdeşleştirilmiştir. Bu nedenledir ki savunma sanayi diplomasisi artık kritik bir diplomasi bileşeni haline gelmiştir. Tüm bu açılardan bakıldığında Türk savunma sanayi, Türkiye'nin sadece caydırıcılık ve savunma kapasitesiyle ilintilendirilmemelidir. Aksine askeri ve sivil teknoloji adaptasyonu, ekonomi politikaları, diplomasi gücü, sosyokültürel yapının inşası itibarıyla çok boyutlu bir güç enstrümanı muamelesi görmelidir. Dolayısıyla her türlü polemikten uzak, bilimselliği baz alan ve pozitif eleştirinin merkezinde konumlanan bir olgu haline gelmelidir.